Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Erdoğan-Putin zirvesinden kritik sonuçlar, imzalar atıldı, dikkat çeken ruble adımı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Şanghay zirvesindeki görüşmesinden önemli haberler geldi. Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi ikinci Devlet Başkanları Zirvesi'ndeki temasları kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin ile bir araya geldi. Erdoğan ve Putin'in zirvenin düzenlendiği kongre merkezindeki görüşmesi basına kapalı yapıldı. Görüşme yaklaşık kırk dakika sürdü. Putin, Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı'na katkılarından ötürü Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi ikinci Devlet Başkanları Zirvesi'ndeki temasları kapsamında İran Cumhurbaşkanı Reisi ile bir araya geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.